Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ. Şimdi insanlar bu yaptığı ilim zannediyor, okuyor, tahsil ediyor, yeni şeyler keşfediyor, her şeyi biliyor zannediyorlar. Yani eski insanlar cahildi. Tabii onların bildiğinin bir misli daha teknoloji olarak milyon defa daha ileriye gittik ama bize verilen ilim sınırlıdır. Peygamberin ilminin yanında denizden bir damla kadar bile değil. Bütün bu teknoloji, bütün bu bilgiydi, şuydu, buydu. Biz bundan ötesi yok diye konuşanlar için buna Peygamber Efendimizin ilminde, onun ilim denizlerinde, okyanuslarında bir damla bile değildir Peygamber Efendimizin. Peygamber Efendimizin de ilmi Allah Azze ve Celle'nin ilminden yanında da aynı şekilde. Artık bizim insanoğlunun Peygamber Efendimizin ilminden bir nokta kadar bile olamıyor. Ondan sonra kendi kendini görüyor, kendini büyük bir şey zannediyor, kibirleniyor, Allah'a baş eğmiyor, peygambere hürmet göstermiyor, kabul etmiyor. Bunlar okudukları o bir damla bile ilim değil de cehalettir. Çünkü Allah'ı bilmeyen cahildir, peygamberi bilmeyen de cahildir. Okumak bir şey değil dediğimiz gibi o ilim hiçbir şeydir. Allah'ın ilmin yanında, azametinin yanında verilen bir şey değil. Onu bilen o vakit bir şey fayda almış olur. Okuduğundan, ilminden fayda almış olur. Yok onu da bilmiyorsan seni ilmin Allah'a isyan etmeye, Allah'ı kabul etmemeye, Peygamber Efendimiz'i kabul etmeye sürüklüyorsa onda bir fayda yok. Allah Celle Celaluhu El-Alim diyor. İsmi bilen ilim elindedir. Onun için bu okumakta bir iş bitmiyor. Bu üniversitelerde, mekteplerde okumadan önce onu söylemeleri lazım talebeye ki talebe cahil çıkmasın. Okutuyoruz ama bunlar Allah katında Peygamber Efendimizin ilmi yanında hiçbir şeydir. Ona göre okuyun, edebinizden tevazuyla okuyun ki faydası olsun bu ilimler. Kibirle okuyup da ondan sonra okuduk, biz diploma aldık, doktora aldık, şu yaptık, bu yaptık deyip de sevinip işe yarasa gene canın yanmayacak. İşe yaramıyor, adamı helaka sürüklüyor. O bir işe yaramayan ilimdir. Allah hepimize kendi ilminden versin ki ilim bilmek demektir. Onu bilelim. Her şey Allah'tan olduğunu bilelim. Odur işte ilim. Ve minallah tevfik. El Fatiha.